İlgili. Yani bana gelenleri ben anlattım. Söyledim durumun ne olduğunu. Fakat yine baktım ki halen şeyler devam ediyor.
Evet hocam, o konuda bir spekülasyon vardı.
Dedikodular devam ediyor. Şimdi dedikodunun temel özetini şu. Ee, bir önceki rektör döneminde üniversitemizde diş hekimliği fakültesi açıldı. Bu diş hekimliği fakültesinin hastanesinin yapılacağı yer belirlendi. Hastanenin projesi çizildi. Fakat yeni gelen rektör bu projeyi devam ettirmedi. Hatta şöyle de deniyor. Bir önceki dönemde bu projeye para da getirildi.
Doğrudur hocam. O da söylüyor.
Para da, bütçe de getirildi. Bütçe olmasına rağmen e, yeni rektör bu işi sürdürmüyor. Şimdi bunu söyleyenlere öncelikle şunu sormanızı isterim. Rektör niye böyle bir şey yapsın? Ya para varsa, proje varsa, fakülte varsa, yer varsa bu adam kalkıp bunu yapar. Sonra kalkıp der ki ben yaptım der.
Hocam özür dilerim. O, ona küçük bir katkı sunabilirim müsaadenizle.
Evet.
Hocam e, onların söylemiş olduğu şey şu. Akademisyen konusunda sıkıntı yaşama ihtimalinden kaynaklı.
Şimdi o, bakın o gerekçelerden bir tanesi.
O söyleneni aktarıyorum ben hocam.
<clears throat> Ama mevzu o değil. Bir kere arkadaşlar şunu net bir şekilde söyleyelim ki bizim üniversitemizde diş hekimliği fakültesi kuruldu, evet, ama sadece ismen kuruldu. İsmi var, cismi yok. Ne demek bu? <clears throat> Mesela diş hekimliği fakültemizin dekanı diş hekimi değil. Diş hekimliği fakültemizde hiç hoca yok. Diş hekimliği fakültemizin bir binası yok. Diş hekimliği fakültemizin bir dekanlık ofisi yok. Bir sekreteryası falan vesaire yok. Yani bakan hocamız vekaleten bakan var ama asıl oranın sekreteryası yok. İki yıldır biz buraya hoca getirmeye çalışıyoruz. Getirebildiğimiz hoca da yok. Gelmiyor hoca. Niye gelmiyor? Çünkü bulunduğu yerde çok ciddi paralar kazanıyor. Diş hekimleri öyle. Dolayısıyla da Muş Alparslan Üniversitesi'ne gelmek için bir sebep görmüyor adam. Bunlar hepsi bir kenara. Bunları biz çözeceğiz İnşallah. Bunları çözmek için de ilk adımlarımızı atmaya başladık. Ama meselenin dedikodu, dedikoduyla iş yapmıyoruz. Bir kere onu söyleyeyim. Kahvede oturup dedikodu yapan adamın sözü bizi hiç ilgilendirmez. İsteyen istediğini konuşabilir. Beni hiç ilgilendirmiyor. <clears throat> Ben ona bakacak olsam benim dükkanı kapatmam lazım. Benim arabayı stop etmem lazım. Dönüp gitmem lazım. Ben o dedikodulara bakacak olsam. Fakat şunu bilmenizi istiyorum. Muş Alparslan Üniversitesi'nin Diş Hekimliği Fakültesi'nin sadece ismi vardı. Muş Alparslan Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin bütçesi falan yoktu.
İlk kez ben bütçe aldım.
Ne zaman hocam?
Geçen sene ben aldım seksen iki milyon, bak onu da size söylüyorum.
Geçen sene.
seksen iki milyon T L bütçe aldım ilk defa. Fakat bu seksen iki milyonla sizce bir diş hekimliği fakültesinin nesi yapılabilir?
Hocam çok cüzi bir miktar mesela.
Temeli atılamaz. Bir diş hekimliği fakültesinin maliyeti birkaç milyardır. Bakın birkaç milyar T L'dir. Neden? Çünkü bir tane zaten M R cihazı, şusu busu vesairesi, onların bile inanılmaz maliyetleri var. Bu bir kenara. Bunun dışında diş hekimliği fakültemizin projesi çizilmişti benden önce. <clears throat> Hatta parasını ben ödedim, onu da söyleyeyim. Proje parasını. Fakat projenin çizildiği arazi bizim değildi arkadaşlar. Bizim eski Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu arazisini biliyorsunuz.
Hı hı.
Oraya proje çizilmişti. Şimdi orası bizim değil, hatta geçen hafta TİGEM'den bana burayı boşaltın diye yazı geldi. Bakın ben iki yıldır bu çiftliği alabilmek için bin tane insanla görüştüm. Hatta siz var mıydınız bakan geldiğinde?
Hangi
Tarım Bakanı geldiğinde. Var mıydınız orada?
Vardık hocam.
Orada ben ne dedim bakana? Bu, burayı almamız lazım dedim. Hatta bu yüzden bana bazıları şey yaptı. Dedi sen niye öyle şeyler söylüyorsun bakanımıza falan. Daha sonra tabiri yerindeyse. Geçen hafta TİGEM'den boşaltın diye yazı geldi. Arazi bizim değil arkadaşlar. Siz size ait olmayan bir arazi üzerinde gidip ev yapabilir misiniz? Yapabilir misiniz? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi dolayısıyla bizim olmayan bir arazi üzerinde proje çizilmiş.
Hocam arazi kimin? Tarımın mı?
TİGEM'in.
TİGEM.
Ö- özel arazi.
Yani
Tabii ki kit arazisi. O araziyi almanın tek bir yolu var. Ya satın alırsın ya kiralarsın. Ben trampa yoluyla onu almak için girişimlerde bulundum. Ya ben birçok girişimde bulundum orayı almak için. Ben TİGEM'in genel müdürüyle defalarca görüştüm. Fakat
hocam TİGEM dediğimiz